Saygıdeğer Kayseri halkı, şu anda partimize Kayseri'de yaşanan sıkıntı ve problemlerle ilgili sürekli olarak yapılan haksızlıklarla ilgili başvurular gelmektedir. Bu gelen haksızlıklarla ilgili yapılan başvuruların arasında en büyük paya sahip bir tanesi de elektrik ve su faturalarında yapılan hukuksuzluk ve haksızlık. Pandemi süreci boyunca elektrik ve su faturaları bir süre durduruldu. Ancak ondan sonra belediye veya elektrik dağıtım şirketleri tarafından endeksler görülmeden, son endeksler görülmeden halka faturalar gönderilmeye başlandı. Hatta 15 günde bir eve, bir haneye 2-3 ayrı faturanın geldiği dahi vakidir. Zaten insanlar büyük bir ekonomik yıkım yaşamaktadırlar. Üstüne elektrik ve su faturalarındaki bu hukuksuz ve haksız uygulama karşısında Kayseri'de birçok aile mağdur olmuştur. Buradan biz hem belediye yetkililerine hem elektrik dağıtım şirketine sesleniyoruz. Zaten kıt kanaat geçinen bu halkı bir de siz haksız ve hukuksuz uygulamalarınızla boğmayın, yazıktır, günahtır.